Kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle yine kafa topu oynayacağız. Önceki video like gelmedi. İzlenme sayısı da azdı zaten. İzleyen olmadığı için zaten yani like atan olmayacağı için İzlemezsen nasıl like atabilirsin? O yüzden bu seriye devam etmek istiyorum çünkü güzel bir seri ve yani benim de sevdiğim bir oyun. Zevk alıyorum yani oyundan, o yüzden oynuyorum. Bugün işte para biriktirdim. Oynuyoruz. Eğlence modunda yeni şey oynayacağım. Felse Fidele. Bot sanırım. Ama bot değilse de selamlar yani. Bir sezon. Atamayacak ama. Bunu. Evet, 2 gol. Topu dondur, zaman geçsin. Adam da korumaya gitti şimdi. Ve yine gol yedi. Şey yani. Tutar inşallah. Aa, bunu kurtarmadı değil mi? Yaradık ki. Hadi kurtardı, 5-1 yeniyorum yani. Ve arkadaşlar zaten izleyenim olmadığını, pek izleyenimin olmadığını biliyorum ve yani şey izleyip de şey yapan izleyip de yani bunu boşa kullandım. Yani izleyip karakterin kötü değiştirdiği para biriktirip karakter alabilirim. Tabi mutlaka şey olacak yani. Arda Turan olacak da. Arda Turan olacak mutlaka ama çünkü pahalı yani. Karakter pahalı da süslerini falan diyorum değiştir. Yani isterseniz tabi. Ama ben beğeniyorum yani. Hoş bir karakterim var. Ve şu an yani evet, gördüğünüz gibi bayağı param oldu. Ben de markete gireceğim. Şunu almayı düşünüyorum. Şunu. Böyle uyumlu oluyor aslında da. Alsam mı almasam mı onu düşünüyorum şu an. Başka altını şu var. Bu da acayip pahalı yani.
Arda Turan'ı melek yapalım. İstiyorum Arda Turan'ı melek yapmak. Hadi şey yapacağım. Yine arkadaşlar ve şeye yapıyorum. Ay, kapatmadım ben. Oyunu kapatıp giriyorsunuz. Biraz biraz bekleyip giriyorsunuz. Önemli kısım. Çat diye kapatıp çat diye girirseniz şey yapmıyor, bot gelmiyor karşınıza. <clears throat> Eğlence ya da işte hangi bölümünüze giriyorsanız girin. Bot çıkacak. Tabi yıldızın üstünde baskan bu başka. Bu bot değil yani. Bilmiyorum, bot da olabilir olmayabilir de. Göreceksiniz. Adam, hadi internet kesilme ya. Üf, internet kesildi. Oyundan çıktı. Ekip bağlanmadı, bu başarısız oldu dedi. G, K, N, T V bot olabilir. Ki %90 bot yani diye düşünüyorum. Göreceğiz birazdan. Bir zaman şey yapalım. Yok ol ya. Hadi. Evet, adam bot değil ama bütün parasını şeye vermiş. Ama yani ben de para istemiyorum. Para kaybetmek. Adama da hep dondurma geliyor. Hadi. Atayım. Ama ben atarım. <laughs> Adam futbol mu oynuyor? İngilizceni bilmiyorum. Evet. Damat Sprite. Aa, yeniyor. Tam bir. Tamam. Tamam, yendim de. Üzüldüm şimdi buradan.
Hakkıyla böyle tövbe tövbe. Hakkıyla şey yaptı. Hakkıyla oynadı. Attı. Gol attı. Tabii. Ben 8 gol attım şimdi hani. Üzüldüm şu anda. Bayağı moralim bozuldu. Maskeli güçte yeni bir Egeor tenisi. Bot da olabilir olmayabilir de bilmiyorum. Muhtemelen %90 gibi bot gibi %50. 50. Yapmayayım şimdi. Gol. Adama da şey geldi. Benim botum ama daha önce bitecek. Geldi. Evet, lag oldu. Ama daydı. 3-0. Evet, bu da gol. Aa, unuttum. Ben de bu sefer dondurayım. Bu sefer kurtardı. Ben de kurtarırım o zaman. <clears throat> Bilgi. Top kalın kıyım dedi. Cam artık sıkıldım dedi. Çıktı. Heh, bitti. Bayağı para kastım. Ve şimdi diyecek. Bayağı şanslı çıktım yani.
İşte bu da aman aman bir şeyim değil zaten. 10.000 oldu, 10.000. Düşüncem şunu alsam içim al diyor, al diyor. 7,5. Ama ortada kalırım diye düşünüyorum. Hemen bitirmek istiyorum şunu. Bitsin geliyorum. Evet arkadaşlar, 10.730 liram oldu. Bunu yapmamın nedeni eğlence modunda. Şimdi alacaktım ama şey yaptım yani. Paramı kaybedersem 1.50'lik hakkım olacak. İki ele çıkartayım dedim. Ama ondan sonra şey yaptım. Zaten vazgeçtim. Almadım. Böyle bir 15.000 yapmayı düşünüyorum. Zaten 10 dakika olmuş. Telefonumu vereceğim. Yani size vermeyeceğim de şey vereceğim. YouTube'a vereceğim. O da YouTube'a vereceğim. O da şey yapıyor. 10 dakikadan fazla video atmamı sağlıyor. Ben 10 dakika videoları bırakmam gerekiyor. Ya hadi be. Neyse. Bu sefer de ben saldırıya geçtim. Büyük kafa nedir arkadaş? Hile yapıyorsun, büyük kafa olmuyor. Ölmüyor, ölmüyor. Bırak ya. Ceza yiyeceğim, sarı kart yiyeceğim. Oğlum ben. Ayağıma. Oha! Evet. 4-4 oldu. Kim? Anam. Ya ne yaptın? Kayıp kayıp. Çık çık çık. Çık çık. Ya ben biliyordum böyle bir şey olacağını. Oğlum da nasıl kaybederim ya? Üf. Tamam, kapatıyorum ben artık.